Ayçiçek yağı son dönemin en çok pahalanan ürünlerinden biri. Bunun arkasında ithalatı artıran politikalar var. Üreticiler artan girdi maliyetlerine dikkat çekiyor ve ithalata harcanan paranın yerli üretime aktarılmasını istiyor. Bu yapılmazsa ayçiçek yağının lüks tüketim maddeleri arasına kalıcı olarak gireceği uyarısını yapıyor.
İthalata harcanan milyarlarca liranın çok daha az bir bölümü akılcı politikalara dayanan dişe dokunur desteklerle ayçiçeği üreticilerimize aktarılırsa kısa vadede kendimize yeter hale geleceğiz.
Üreticiler ayçiçek yağı ithalatına tepkili. İthalatı artıran politikalar yerine yerli üretimin desteklenmesini istiyor. Bu konuda önemli bir uyarıları var.
Rekor seviyede artışları gören girdi fiyatlarına üreticimiz yetişemiyor. Girdi kullanımında düşüşe sebep olacak bu durum, tarımsal üretimde azalmayı beraberinde getirerek ülkemiz gıda güvencesini olumsuz etkileyeceği gibi gıda enflasyonunun artmasına da neden olacak.
Ayçiçeği üretiminin Türkiye'nin bitkisel yağ sanayisinin ham madde ihtiyacını karşılayamıyor. Türkiye bu konuda en çok ithalat yapan ülkelerden biri. Her yıl tam bir buçuk milyar dolarlık ayçiçeği ithalatı yapılıyor. Bu nedenle ayçiçek yağının fiyatı tavan yapmış durumda. Zeytinyağı ile yarışan fiyatlar tüketicinin tepkisine neden oluyor. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar artan girdi maliyetlerine dikkat çekti.
Son bir yılda üretici maliyetlerinde önemli ağırlığı olan üre gübresi yüzde yüz otuz, D A P gübresi yüzde yüz elli beş, bazı tarımsal ilaçlar yüzde altmış, besi yemi yüzde elli beş, süt yemi yüzde elli yedi, sertifikalı hububat tohumluğu yüzde altmış üç, elektrik fiyatları ise yüzde elli altı artmıştır. Üreticilerimizin üretimden vazgeçmemeleri için tarımsal girdi fiyatlarını düşürecek tedbirlerin süratle alınması devletimizin yapması gereken en önemli görevlerden biri haline gelmiştir.
Bayraktar bu konuda devletten beklentilerini de açıkladı.
Gübrede verilen destekleri artırarak mazotta olduğu gibi gübre fiyatının da yüzde ellisi destek olarak verilmelidir. Destek verilmeyen yem ve bitki koruma ürünlerine destek getirilmelidir. Tarımsal sulamada kullanılan elektrikte vergi ve fonlar kaldırılmalı, fiyatta düşüş sağlanmalıdır.
Üreticiler bu yılki alım fiyatının tüm bu şartlar göz önüne alınarak belirlenmesini bekliyor ve en az altı lira olması.